Evet arkadaşlar, Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyim. Bu gündüz çekimi, biraz da akşam çekimini de dikeceğim videoma. Evin fiyatı yedi milyon sekiz yüz bin Türk lirası. yedi milyon sekiz yüz bin Türk lirası. Bu görünen atmosfer gündüz çekimi, biraz da akşam ışıklar da yanacak ya, cafcaflı olacak ve o ışıklar kafanızı karıştırmasın. L E D ışıklardır, uygun cep yakan ışıklar değil. yedi milyon sekiz yüz bin Türk lirası. Değerli arkadaşlar, bölgede parmakla gösterilen bir evdir. yedi milyon sekiz yüzden pazarlıkta var. Biz daha önce gündüz çekmiştik. Bu defa akşam çektik. Biraz geç oldu. Keşke biraz daha erken çekseydik. Dolayısıyla evlerin en güzeli sizin, bizim, hepimizin olsun. Drone'u indirip evimizi tanımaya çalışacağız. İyi hafta sonları diliyorum. İyi hafta sonları dilerken hadi böyle güzel evimizi beraber tanıyalım. Değerli arkadaşlar, köşe başıdır. Arsası dört yüz metre. Evet, hadi tanıyalım.
Evet arkadaşlar, Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde size bir ev tanıtmaya çalışacağız. Adına villa mı, ev mi, yalı mı ne dersek diyelim, evimiz bu. Sevgili arkadaşlar, drone görüntülerini size özetlemeye çalıştık. Fiyatı yedi milyon sekiz yüz bin Türk lirası. Köşe başı bir evdir. En yakın denize muhtemelen bin iki yüz bin üç yüz metre yakınlıktadır. Yakın olduğu deniz halk plajıdır. Şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne de yakındır. Yerleşim alanı içindedir. Kanalizasyon, telekom, telekomünikasyon işte neyse hepsi hazır arkadaşlar. Köşe başı bir ev. Güneydoğu cepheli. Güneydoğu cepheli mi? Yok. Burası batı, kuzeybatı cepheli desek. Burası batı, diğer taraf kuzey, kuzeybatı cepheli. Havuzumuz da bu. Burada bir yol çalışması var. Belediyemiz çalışıyor değerli arkadaşlar. Dolayısıyla toz, duman birbirine karışmış. O yüzden yol da yapılıyor. Çok da güzel. Bir dahaki çekim eğer satılmasa kalırsa o zaman yolda böyle sizin mutlu olacağınız, hoşunuza gidecek bir hal alacak. Havuzumuz burada arkadaşlar. Biraz havuza doğru gel, tekrar geri git. Havuz başında bir de barbekümüz var arkadaşlar. Evet, dört tarafı açık, tek başına müstakil arsası dört yüz metrekare. Barbekümüz de burada ve bu motor denge deposu ayağa takılmasın diye bu köşeye koymuşlar. Bazen motor dairelerinin işte denge depolarının kapakları böyle yerde oluyor. İnsanların çoluk çocuğun ayağına takılıyor. Burayı özetledik değil mi Can? Köşe başı dedik, şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne yakın. Etrafta hep lüks villalar var. Değerli arkadaşlar, biz de akşamı bu saatinde de size işte işimiz gereği size sunmaya çalışıyoruz. Ve evin en güzel yeri burası arkadaşlar. Ee, neden burası? Mutfağımız ayrı. Mutfak burada. Salonumuz da burada arkadaşlar. Ve ikisinin ortasında geniş kalabalık ailelere arz edebilecek güzel günler geçirebileceğimiz, işte nişan olur, düğün olur, mutlu günler olur, kötü günler olmasın. Burada fevkalade zaman geçirebileceğimiz bir alan. Havuzun diğer tarafında hesaba katarsak, oh değme benim gamlı yaslı gönlüme. Ve Biz oradan hemen başlamak istedik ya arkadaşlar. Normalde evin girişi de burada. Giriş burada. Burada da işte kamera var. Kim geldi, kim gitti. Duvarların üstüne komple aplikler yapmışlar. Ee, araç otoparkı da burada. Değerli arkadaşlar, araç otoparkı da burada. Otopark kapısı orada derken derken kanalizasyon var. Yaz kış kalabileceğiniz bir e, alan, bir konum. Şimdi burada arsalar da paylaşmıştım. Biraz daha ileride dört milyon Türk lirası. O da hani lasmana özel özel diyorlar ya. E bir de böyle yaptığınızı düşünün. Yani bana göre ben artık hiçbir şey kelepir aman alın malın demiyorum. Demek istiyorum. Ancak desem de insanlar diyecek bu da övüyor. E valla alamıyoruz. Yani biz kabul ederiz ya da etmeyiz. Seneye balon malon diyenler biraz onlar bir şey der. Onların önüne geçemeyiz. Onlar da sağ olsun var olsun. Ama öyle bir dünya yok. Alan alabilecek, alamayan da pahalıdır. Üretim durabilir, bir şey olur ama alan da diyecek ben aldım, ben pehlivanım, ben entelektüelim, ben zenginim. Böyle <clears throat> eskiden çeşme başında e, kızlar var ya, babasının koyunları çok olan kendi şişiriyordu ya. İşte villası çok, e, evi mevi güzel olanlar da onlar da o iklime döneceğiz. Ve merhaba ev. Ev var baş serçava ev dedik. Merhaba evimiz. Arkadaşlar zemin kata geldik. Can bavemi dur. Geç oraya. Yo, benim boğaza bir şey olmuş. Su da içtim. Sigara da içmiyorum. Niye öyle oldu? Evet, çok konuşuyoruz. Evet, akıllı ev. Buraya eve gir, eve çık. İşte bu da manifaturacıların böyle şeyleri oluyor diye çok da güzel olmuş. E, burası koridor. Burada da bir portmanto vestiyer. Biz galoş niye giymedik arkadaşlar? Valla biz daldık. Ayağımız temiz. Holumuz bu. Kapıdan geldik, vestiyer bu. Salon. Merhaba salon. Evet, salonumuz da bu. Değerli arkadaşlar, işte renkler güzel. Yani gerçekten güzel. Evlerin en güzeli sizin, bizim, hepimizin olsun. Akşam bu saatte de biz de size misafir oluyoruz. Alo malo bir şeyler diyoruz. Salon bu. Böyle şeye doğru git, havuza doğru. Evet. Yani ne olacak yani? İnsanlar da çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Bir şey biriktirince ya ev alacak ya bir şey alacak. O yüzden kendini ödüllendirecek. Başka ne yapacaksın? Yani buralara viski şişesini mi koysan, koleksiyon mu koysan ne yapacaksın? At alacaksın, <laughs> koyun alacaksın, bir şey ev alacak, ne bileyim yarış atı alacak, bir şey olacak yani. O yüzden bu evler ticaret olmuş, bir şey olmuş. Borsadan, altından, bilmem birçok yatırım aracından daha güzeldir. Çünkü neden? Ege kıyıları, Akdeniz, Marmara, buralar herkesin talep aldığı, talep talepte bulunduğu yerlerdir. O yüzden arkadaşlar Doğu'da, İç Anadolu'da bazı yerlerde bu talepler yok. Buralarda arazi olmadığı için Bunlarda düşme olmaz. Hep gidiyor. Çünkü yer yok, talep var. O yüzden yani işi bilen bir akademist abi yazıyor böyle. Burası şişman buzdolabı. Burası bulaşık makinesi, evye, ocak, üstüne davlumbaz. Evimizin mutfağı da bundan ibaret. Söylemiştik. Burası da salonla mutfağın ortak alanı. Evet. Burada güzel tabii havuz başı da var. O yüzden arkadaşlar biz de istiyoruz ucuz olsun ama herkes, sen ağa ben ağa, ineği kimse ağa, herkesin böyle çok kocaman kocaman yalıları malları olduğu zaman kimse bekçi de olmaz, kimse bir şey de olmaz. Ve burası da zemin katta oda. Odayı da gösterdik. Burada şimdi ne var? Bir banyomuz var. Banyomuz burada. Buraya çamaşır makinesi için de yer düşünülmüş. Evet, banyomuz da bu arkadaşlar. Hilton dolap, granitler vesaire. Hepsi de güzel. Şimdi çıkalım, çıkalım, çıkalım. Zemin üstü birinci kata. Bunlar herhalde bir yerde yanıyor da. Neyse, çıktık zemin üstü birinci kata. Yani biz bazen hani ben kendim, biz demeyeyim de ya ben geçen yıl beş yüz liraya, bin liraya, iki bin liraya evler var. Pahalı dedi. Şimdi beş oldu. Sene yine öyle olacak. Ben evde kaç yıl oldu? Bir araba aldım hanıma. Araba şimdi kaç para olmuş? Ya ben alıyorum, alma. Ucuz olacak. Ya nasıl ucuz olacak? Belli. O yüzden arkadaşlar kendinize alın alın. Ve burası hol arkadaşlar. Döndük. Burada bir daha odamız var. Bu da ikinci oda. Arabayı alıyorum. Bizim komşu diyor alma. Ucuz olacak. Ya nereye ucuz olacak? Abi düşmüyor. O yüzden kim alırsa kendine kar eder. Para erir. İkinci odayı gösterdik. Ve ikinci oda, ikinci oda ne güzel bir balkonu var Can. Can gel bu balkonu gösterelim. Balkona bakın arkadaşlar, bakın. Balkon mükemmel güzel. Bak balkonu göster. Şimdi biz bu odadan çıktık bu balkona. Koridordan da bu balkona çıkılıyor. Bu oda da bu balkona çıkıyor. Bu oda aynı zamanda ebeveyn banyolu oda. Balkonu bir daha göster. Heh, bu da koridor arkadaşlar. Bakın. Allah Can ne kadar güzelmiş Can. Can Bavemin. Evet. O yüzden biz diyoruz ya böyle nasıl oluyor? Ee, evet balkonu gösterdik. Bazen böyle kumar oynayan tipler var. Kumar oynuyor ya adam öyle çok istiyor ki savaş çıksın, ekonomi bunalım olsun. Çünkü neden istiyor? Diyor ki nasılsa ben çalışmadım. Bir savaş mavaş çıksın, bir kriz çıksın. E bari desin de herkes mahvoldu. E ben de zaten kumarcı oldum. O zaman kamufle olur, anlaşılmaz. Der ki o zaman savaş çıktı, kıyamet koptu. Öyle insanlar var. Balon malon diyenler var ya, genelde birikim yapmamış.
Ya Avrupa'da kendine <clears throat> çoluk çocuğu bırakmış, ya gitmiş bir meçhul birine para yedirmiş. O Polonlarla falan arkadaş olmuş. Genelde oluyor. Avrupalılar bilir. Çoluk çocuğunun rızkını bırakmış. Ya gitmiş orada böyle sarı marı bir şeyini bulmuş. Parayı ona vermiş. Ya da çok içmiş ya kumar oynamış. O kumar makineleri var ya. Savaş çıkacak, balon olacak diyor. Valla çıkmıyor. Savaş mavaş çıkmıyor. Hiç çıkmaz. Millet manyak mı savaş çıkarsın? Kimse savaş mavaş çıkarmaz. Ve arkadaşlar burası da banyo tekrar. O yüzden onlar istiyor ki hemen kriz çıksın. Herkes aynı olsun. Kriz de çıksa zengin adam yine bir yolunu bulur, bir yere gider. Yine kumarcı yine mahvolur. Ve ne gösterdik? Bu odayı gösterdik. İçindeki banyoyu da gösterdik. Bu banyoyu gösterdik. Şimdi bu odayı bir daha gösteriyoruz. Başka bir oda. Evet, bu bu da arkadaşlar kaçıncı oda oldu? Dördüncü oda. Dördüncü oda. Zeminde bir tane oda vardı. Çıktık yukarı. İşte üç oda da burada var. Balkonları gösterdik. Evet, üç odadan bir tanesi de bu üst katta. Zeminde de bir tane vardı. Arkadaşlar şimdi ne yaptık, ne yaptık? Bu oda ebeveyn banyolu. Gel. Kaç dakikadır? Bu oda ebeveyn banyolu. Bu oda ebeveyn banyolu. İşte burada da bir şey var. Önünde de nesi var arkadaşlar? Önünde gel Can. Gel. Önünde de böyle bir balkonu var. Bunu zaten arz etmiştik. Bu da balkon. Bu da balkon. İşte gördünüz. Buradan da tekrar koridora gel. Evet. Koridorumuz bu. Böyle geç. Şimdi biz bu odaya girdik. Balkona çıktık. Odanın içinde banyo var. Burada da bir banyo var. Burada da bir oda var. Sonra dolandık. Burada bir oda var. Bütün odaları gösterdik değerli arkadaşlar. Evlerin en güzeli sizin, bizim, hepimizin olsun. Bazen teşbihler yapıyorum, hata olmasın. Yok vallahi öyle. Çünkü biz de görüyoruz. Hemen diyor savaş çıktı. Çünkü niye diyor? Diyor ki nasıl ben bir şey biriktirmedim. Ben kumar oynadım. Şimdi Avrupa'ya adam gidiyor. Adam ulan çoluk çocuğu getirmişsin oğlum. Bak bu sen getirmişsin. Ya kebapçıda çalışıyorsun. Ne işin var bir polon molon buluyorsun. Ondan sonra onlar kuralı da değişik. E şimdi mahvettin. Ondan sonra para da yok. E balon oluyor diyorsun. Balon malon yok öyle bir şey. Balon ticarete ne ilgisi var? Saygılarımı sunuyorum. Hürmetler. İyi akşamlar.